Çocuklar tanımadınız mı? Benim Buz işte. Bugün harika bir gün uyandım. Gördünüz mü? Etrafta insanlar, inekler, koyunlar, domuzlar, her şey var. Ya bu harika günde acaba başıma neler gelecek? Hiçbir şey gelmeden bir gün geçirdim mi hatırlamıyorum. Bugün kendimle var ya oyun oynamak istiyorum. Kendi kendime arkadaş edinmek istiyorum. Ya şu golemle uzun zamandır konuşmuyordum. Bir bakayım ne yapıyormuş ya. Golem ne haber ya, nasılsın?
İyiyim bu. Sen nasılsın bakalım evlat?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Devriye mi yani klasik?
Evet, klasik devriye atıyorum işte. Ne sandın? Köyü koruyorum.
Ya süpermiş süpermiş. Peki yeni haberler var mı? Nasıl gidiyor? Köyde yeni bir görev mörev ihtiyaç var mı?
Buz, harika bir şey duydum biliyor musun? Bir yarışma düzenleniyormuş.
Yarışma mı düzenleniyormuş? Ne yarışması? Ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum. Yarışmaya katılmak istiyorum.
O kadar kolay değil. Bir ıssız dağda 7 gün hayatta kalman gerekiyor. Hem de soğukta, bunu yapabilir misin?
Yaparım, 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 yaparım. Niye yapamayayım ki? Yaparım golem. 7 gün hayatta kalırım. Ne veriyorlarmış karşılığında?
Karşılığında 64 tane elmas veriyorlarmış. 64.
Ne? 64 tane elmas mı çocuklar, duydunuz mu? Çocuklar duydunuz mu? 64 tane elmas. Eğer Buz'un 64 tane elması olsun istiyorsanız hemen bu videoya like atıp yoruma 3 yazın. Ya golem nasıl katılacağım? Nasıl katılacağım bu yarışmaya? Ne olur söyle, ne olur söyle, ne olur söyle.
Bak şu evin içinde okçu bir köylü var, gördün mü? Git ona söyle, o seni ışınlasın.
Ne bu kadar mı? Tamam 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 tamam. Ne şey, okçu köylü, okçu köylü. Beni yarışmaya ışınlar mısın?
Seni yarışmaya mı ışınlayayım? Seni yarışmaya ışınlasam ne olur? Sen zaten elenirsin ve gidersin.
Ne, ben mi eğleneceğim? Hadi oradan.
Evet, sen elenip gidersin. Emin misin ufaklık?
Evet eminim, yaparım diyorum, yaparım. Işınla beni, hadi ışınla.
Tamam, gözlerini kapat.
Kapatıyorum. Ne bu da ne? Çocuklar bu da ne böyle? Geldiğim yere de bakın. Ya bu yer burası gerçekten ıssızmış ve çok soğuk. Ya of, ne yapayım, bu görevi kabul ettim bir kere. Sizce başından gelebilir miyim çocuklar? Bence yaparım. Siz ne diyorsunuz? Yaparım tabii, yaparım ya. Şuradan odun kırarak başlayalım. Hayatta kalırım tabii ki de. İlk günkü görevim odun toplamak olacak ve birazcık uyumak olacak. Çünkü çok yorgunum çocuklar. Bu ışınlanma falan beni fena yordu. Bakın zaten burada yani çadırım da varmış. Şu karları temizleyeyim çadırımdaki ya. Ne kadar soğuk burası. Ya tamam işte kendime bir tane çalışma masası yaptım. Kendime bir de sandık yapayım. Bir de alet edevat yapayım çocuklar ya. Sandık ve kazma ve kılıç, bu kadar yeter şimdilik. Başka ne yapabilirim ki zaten? Ya baksanıza biraz etrafı da keşfedebiliriz aslında. Şu karlar beni çok üşütüyor. Kendime bir set falan yapmam lazım ama çok soğuk burası. Ya çocuklar ben ilk gün en iyisi var ya uyuyarak geçireyim. İlk günü uyuyarak geçireceğim. Şöyle bakın, gördünüz mü? Yatıyorum ben biraz.
Ya uyandım işte, bugün ikinci gün. İkinci günü çocuklar var ya, görecek o köylüler. Bir de o benimle dalga geçen köylü görecek işte. Şuradaki çubukları falan toplayayım. Göstereceğim onlara hayatta kalmak ne demekmiş. Biraz daha gidip odun kazmam gerekiyor sadece ve birazcık kömür toplamam lazım. Bakın orada kömür var, gördünüz mü? Çünkü kendime bir kamp ateşi yapacağım. Evet, madem ıssız bir yerdeyiz kendime kamp ateşi yaparım ben de. Biraz daha odun. Ondan sonra şuradan gidiyorum. Taş kazıyorum. Şimdi taş kazacağım. Gördünüz mü? Taştan eşyalar bile yapacağım kendime. İkinci günümü var ya kampta iyi bir yerlere gelmek için harcayacağım işte. Kendime alet edevat yapacağım. Sonuçta burada 7 günüm var. 7 gün. Sizce başarabilecek miyim çocuklar ya? Başarırsın diyorsanız 3 yazın. Başaramazsın diyorsanız 5 yazın. Ama başaracağım. Görürsünüz. Aa, bir zombi. Ya zombi git gelme ya, zombiyi bile öldürdüm. Başaramazsın diyenler var ya, görsün bunlar işte, görsün, zombiyi bile öldürdüm. Ne sandınız siz buzu? Buzu ne sandınız ya? Şimdi buradan kömür toplayacağım tabii ki de. Kömür toplayıp kendime bir kamp ateşi yapacağım. Oo, şöyle birazcık taş da toplayayım var ya, kampımın etrafını güvenli bir hale getiririm bu taşlar sayesinde çocuklar. Ya siz de buzla beraber kamp yapmak ister miydiniz? Ben var ya sizle beraber kamp yapmayı çok isterdim. Biraz daha odun toplayayım şuradan da ne olur ne olmaz yani. Ya bir iskelet mi o? Ya böyle kötü şeylerin olacağını bana söylememişlerdi ki. Al iskelet, al hadi. Al hadi al. Öldürdüm onu. Şu odunları da kırayım, ondan sonra kamp alanıma geri dönüyorum. Ne de olsa buz bunu başaracak, görürsünüz. O köylü gününü görecek. 64 tane elmasım olacak ve zengin olacağım. Bütün köyü satın alacağım resmen. Bütün köyü. Tamam bakın şimdi çocuklar, bilmiyorsanız size de öğreteyim, tamam mı? Nasıl kamp ateşi yapılır. Böyle bunu çubukları böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra odunları böyle koyuyorsunuz ve kömürü de böyle koyuyorsunuz. Gördünüz mü işte kamp ateşi. Sonra bunu böyle koyuyorum ve işte artık bir ateşimiz var çocuklar. Ateşimiz var. Ya şunları temizleyeyim ya. Su bile donuyor burada. Baksanıza, buzları kırayım yani kendimi kırayım. Burada var ya su bile donuyor. O kadar soğuk, siz düşünün. Ya bu ateşi buraya koydum, iyi oldu. Isınırız, kendimize yemek pişiririz. Bir sürü şey yaparız. En iyisi gidelim biraz da avlanalım çocuklar. Baksanıza karnım açlıktan ölecek neredeyse. Yo, orada lama var. Lama mı? Lama da ne ya? Lamanın ne işi var burada? Aa, inek de var çocuklar ama bir yandan akşam da oluyor. Gördünüz mü? Akşam oluyor. Hemen inekleri kesip gitmem lazım. Ve tavuk da varmış. Tavuğu da keselim. İnek çok önemli çocuklar. İnek var ya en önemlisi. En önemlisi inek.
Of, deri de çıkmadı inekler. Şurada domuz da varmış. Hemen domuz da keserim. Akşam olursa var ya bütün zombiler köye iner. Bütün hepsi köye iner. O zaman işte yani benim kamp alanıma inerler. O zaman çok kötü olur çocuklar. Şöyle hop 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 kendimi ineklerden deri de topluyorum. Et de topluyorum. Böylece kendimize var ya zırh bile yaparız. Hemen dönüyorum ama bakın ateşim orada yanıyor. Açlıktan koşamıyorum çocuklar. Şuraya bakın ya. Yavaş yavaş tın tın gidiyorum. Ama ne yapacağımı biliyorum. İşte şu tavuğumu pişireyim, ondan sonra güzel bir uyku çekeceğim kendime. İşte gördünüz mü, tavuğum pişiyor. Sabah uyanınca da var ya burayı daha güvenli bir hale getireceğim. Ya hadi tavuklar pişin ya. O sırada şunları da koyayım, bunlar da pişsin. Ya iskelet mi o? Görme beni, görme beni, saklanıyorum. Tavuğum da pişti, görme beni ne olur. Ya tamam, bunu yiyorum çocuklar ve hemen uykuya dalıyorum hemen. Zzzz. O işte sabah olmuş bile, of iskelet hala geliyor. Gelme iskelet ya. Yana yana öl işte iskelet, yana yana öl. Ya ölmedi de suya girdi. Gel bakalım zombi, sen de gel. Sen de gel iskelet. Al bakalım al. Ya işte öyle adam olacaksınız. Buz tek başına da yaşar. Bugün 3. gün çocuklar. Sadece 4 günüm kaldı. Buraya ağaçları dikeceğim. Şöyle güzel dursun yani burası bari. Yemeklerimi de yiyeyim. Böyle etlerimi de koyuyorum. Kendimize artık bir tane ayakkabı yapalım. Çünkü ayaklarım fena üşüyor çocuklar. İşte ayakkabım. Bugün var ya köyün etrafını geliştirmeye başlayacağım. Yani kendi yaşadığım yerin. Çünkü başkalarının girmesini istemiyorum. Özellikle de o pis zombilerin. Bakın artık böyle yaptığım zaman daha güvenli bir yere dönüştü burası. Birazcık etrafı da düzenleyeceğim. Böylece zombiler onun üstünden falan atlayamayacak. Gördünüz mü işte? Var ya zengin olmama son 4 gün inanamıyorum. İnanamıyorum ya. Bugün gideceğim, ne yapacağım biliyor musunuz? Kendime zırhımı tamamlayacağım. Yani biraz koşturacağız çocuklar. Bildiğiniz gibi koşturacağız. Çünkü etrafta başka inek göremiyorum. Bir sürü inek bulmamız lazım. Bir sürü. Ama geldiğim yeri unutmamam lazım. Yoksa kaybolurum. İşte yemeğimi diyeyim. Burada zaten bir sürü inek varmış. Gördünüz mü? Al bakalım inek al. Buradan kendimizi full deri set yaparsak var ya tadından bile yenmez. Tadından yenmez. Al bakalım yine kal. Bütün derileri ben toplayacağım. Çocuklar bize ip de lazım olacak biliyor musunuz? O yüzden belki mağaraya bile girebilirim bir çılgınlık yapıp. Evet, mağaralara girmek korkunç biliyorum ama yapacak bir şey yok çocuklar. İpi başka nereden bulabilirim ki? Başka hiçbir yerden bulamam ipi. Ya sizce neden ipi istiyorum peki biliyor musunuz? Veya tahmin edebiliyor musunuz neden ipi istediğimi?
Ya tamam, hadi bir ipucu vereyim. Balık. Evet çocuklar, doğru bildiniz. Balık tutmak için tabii ki de. Şuraya bakın, 15 tane derim olmuş bile. Kamp ateşimiz daha buradan bile gözüküyor. Demek ki güzel bir kamp ateşi yakmışız. Çocuklar yoluma çıkana da bakın, iki tane ömürcek. Al bakalım ömürcek. O ip çıktı işte ömürcekten. Mağaraya girmemize gerek bile kalmadı. Al ömürcek, sen de al hadi. Of çocuklar, bu var ya harika oldu. Resmen deri topladık zırh yapmak için. Sonra ip bulduk. Hepsi çok güzel oldu. Şimdi gideyim de uyuyayım ve 3. günü de bitireyim yani. Böylece 4. güne geçeceğiz ve 3 günümüz kalacak. Hava kararmadan uyuyayım en iyisi, yoksa zombiler, iskeletler, belki endermenler bile bizi musallat olur, kıpırırlar bile. Etlerimi buraya pişirmeye bırakıyorum yine. Ve uyuyorum. Bay bay iskeletler. Uyandım işte çocuklar, uyandım. Günaydın hepinize, günaydın ya, günaydın. Şimdi kendime setlerimi yapayım önce. Ya sonra pantolonumu yapıyorum. Gördünüz mü, artık üşümüyorum. Artık çok az üşüyorum yani. Üşümeyi hissetmiyorum bile. Ya tamam, şimdi kendime bir tane ne yapma vakti biliyor musunuz? Olta yapma vakti. Çünkü balık tutmayı çok severim ben, biliyor musunuz bilmiyorum. Balık tutacağım ve kendimi biraz daha sıcak hissetmek için meşale yapacağım. Şöyle etrafa meşale koyalım. Kendimizi sıcak hissederiz belki. Yemeklerim de pişiyor bir yandan var ya. Al işte, buz başaramayacak diyenlere gelsin. Buz her şeyi başarır. Resmen kamp kralıyım ya. Kamp kralıyım. 64 elmasın sahibi ben olacağım. Balık tuttum. Çocuklar gördünüz mü? Çim morina tuttum. Bu ilk balığım yorum atanlardan birine hediye olsun. Hadi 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 hadi, biraz daha balık tutmak istiyorum. Biraz daha tutmak istiyorum balık. Gel balık, gel gel gel. Hoppa çocuklar, bir tane daha tuttum. Biraz da böyle tutalım. Baksanıza şu ortama. Kamp ateşim var, çadırım var, sandığım var, balık tutuyorum, yemeğim var. Daha ne isteyeyim ki? Ama keşke bir tane de arkadaşım olsaydı. Bir tane arkadaşım olsa daha güzel olabilirmiş. Ya hadi sen de balık geleceksen gel ya. Balık tutmak da keyifli ama çocuklar yorucu biraz. Ne yalan söyleyeyim. Çabuk yoruyor beni. Şarkı söyleyeyim mi size? La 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 şirinler. Hadi gel balık ya. 3 tane tutabildim sadece çocuklar. Neredeyse 3 saattir balık tutuyorum zaten. Ben mi beceriksizim yoksa burada mı az balık var anlamadım. İşte bir balık daha. Bu sefer somon tuttum. Somon pişirelim. Bir de birazcık morina pişirelim. Bakalım şimdi ne tutacağım. Merak edenler var mı? Tuttum. Bir tane daha morina geldi. Yuppi. Diğer balıklarım da pişti böylece çocuklar. Bakın pişmiş balığım var. Pişmemiş balığım var. Pişmiş balık, pişmemiş balık. Hepsi burada. Bunları koyuyorum buraya da. Of, güneş neredeyse batacak çocuklar. Gördünüz mü? Bir günde ne kadar hızlı geçti. Sadece balık tutmuştum halbuki. Of, harbiden gün batıyor. Birazdan ay da çıkar. Havada kararır. İskeletler, zombiler, kapırırlar. Hepsi gelir. O yüzden şu balığı da tutup uyuyacağım. Böylece 5. güne geçeceğim.
Tuttum. Onu da pişirmeye koyalım ve uyuyalım çocuklar. Ay, yeni bir gün gibisi yok. Bugün ne yapacağım anlatayım mı size? Birazcık savaşmak istiyorum. Madene gitmek istiyorum yani. Hadi gidelim madene de görsünler. Buz öyle korkak biri mi değil mi? Ağacımız da büyümüş burada zaten. Ya bakın şurada maden var gibi. Hadi gidelim oraya doğru. Kamp yerimizi unutmayalım ama. Balıklara bakın aşağıdaki. Ama ben o suya girersem var ya donarım resmen. Çok soğuktur o su, buz kaplamış. Birazcık kömür topluyorum. Şimdi de savaşalım birazcık. Şu baksanıza şu kötüye. Bakın Enderman bile var çocuklar. Acaba Enderman'i kesebilir miyiz? Aa, köpekler. Of, çok korkunçtu. Şuradaki demirleri toplayıp gideceğim. Çok korkunçtu. Gördünüz değil mi? Creeper'lar önüme düştü resmen. Önüme düştüler. Of, gel hadi gel, sizden korkan var ya sizin gibi olsun. Psikopatlar. Of, o balımı yiyeyim de çocuklar baksanıza iki kalbim var resmen. Şu Enderman'e de bakmadan şunu da alıp kaçıyorum ben. Bay bay. Of, o neydi öyle ya? O neydi? Creeper'lar var ya en korktuklarımdır. Ya bu kadar atraksiyon bana yetti çocuklar. Evime gidiyorum. Çok korktum çünkü zaten şurada 2 günüm kalmış. Hatta bugünü de saymazsanız bir gün. La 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 la. İşte geldim. Şöyle sandıktan eşyalarımı bırakayım buraya böyle. Ya keşke bir arkadaşım olsaydı, şimdi kartopu oynardık, böyle fırlatırdım ona doğru. Of çocuklar galiba psikolojik bozuluyor. Zaten güneş de batıyor. Baksanıza bir mağaraya girdik hemen güneş batıyor. Bugünler ne kadar hızlı geçmeye başladı. Ben en iyisi uyuyayım ya. Of of. Uyku. Çocuklar o kadar uyumuşum ki öbür gün gece uyandım. Yok artık. Yani uf uf nasıl gece uyanırım ya. Yani beni sabah almaya gelecekler. Gece uyandım diyorum size, gece. Yani bu sabah gelip beni alacaklar veya kurtulacağım mı? Yani bu geceyi atlatmam lazım. Etrafta birazdan var ya Creeper'lar, Enderman'ler hepsi doğar, ne yapacağım? Ya of şuraya bakın, orada doğmuş ha. Bu da ne? Of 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 of, bana ok atıyor ve beni yavaşlatıyor. Sen gel şimdi görürsün gününü. Benim adım Buz, haberin var mı? İşte öyle ölürsün. Ya sen gelme ama ya, siz nesiniz, ben çok korkuyorum. Ya şöyle çadırıma saklanacağım. Ne yapayım ki? Ben biraz da uyumaya çalışayım en iyisi. Of ne gündü ama ne geceydi. Aa, neredeyim böyle? Aa, çocuklar eve gelmişim geri. Bunda bu sandık var burada. 64 tane elmas kazandım. Kazandım. Buz başaramaz diyenlere gelsin. Buz başaramaz diyenlere gelsin. Başardım işte. 7 gün ıssız bir yerde hayatta kaldım. Bana inanan herkese teşekkür ederim çocuklar. Bu elmaslarla var ya şimdi her şeyi satın alacağım. Daha fazla buz maceraları için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağda çıkan ve solda çıkan videoları da izleyin.